Selamun aleyküm dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun süredir tüketiyor olduğum yulaf tarifini paylaşacağım. Yani çok basit ve çok e, güzel yani. Bildiğiniz bayağıdır yiyorum. Bazen gerçekten tatlı niyetine yiyebiliyorum bile, yani öyle güzel gidiyor diyebilirim. Şimdi ise başlayalım. Sadece başta yulaf lazım olacak bize. Ekstra olan ne ekleyeceğimizi sonradan göstermek istiyorum. Şimdi e, biraz suyumuzu hazırlayalım ve koyalım. Çok fazla zaten suya gerek yok ve su kaynar olması gerekiyor. Yani kaynar olursa yulaf daha iyi şişecektir. E, o zaman daha kolay yiyebileceksiniz. Bu yüzden suyu iyi bir şekilde kaynatmanız gerekiyor. Zaten az olduğunda hızlı kaynayacaktır. Şimdi e, buradan bir tabak alıyoruz. Ben şu an e, göz kararı her şeyi yapıyorum çünkü e, hesaplamak istemiyorum. Zaten çalışıyorum. O bu orada da hesaplama şansım yok. Bu yüzden göz kararı koyuyorum ve öyle tüketiyorum. Yani fazla da olabilir, az da olabilir. Bu değişiyor. E, şöyle yeterli olacaktır. Büyük ihtimal bir altmış yetmiş gram, belki seksen olabilir. Zaten bugün antrenmanım da var. Şu kadar yulaf koydum. Videoyu da çok da uzatmak istemiyorum. Şimdi gizli ve e, sadece bir ihtiyacınız olacak şey göstermek istiyorum. O da bal arkadaşlar. Yani hiçbir şeye gerek yok. Şu bal var ya, harikalar yaratıyor. Ne fıstık ezmesi, ne bileyim fındık ezmesidir, ne çikolatadır, süttür. Hiçbir şey e, bunun kadar bilmiyorum tat vermiyor. Ben her şeyi denedim. Hem diğer şeylere yaptığınızda karışım çok çiğnenesi olmuyor. Bunu yapıyorsunuz var ya, kaşık kaşık lop lop diye gidiyor diyebilirim. Şimdi suyumuz da kaynadı. Balımızı şöyle ne kadar koyduğumuzu da göstereyim sizlere. Şöyle kaşıkla bayağı bir doldurarak koyuyorum. Affetmiyorum yani. Şöyle bu kadar ekliyorum balı. Üstüne kaynar su ekliyorum ki bal kaşıktan kolay kolay gitsin. Evet. Yulafını azıcık üzerine çıkacak kadar su ekliyorum ve bu yeterli olacak. Sonra bunu e, şişene kadar bekliyoruz. Ben genellikle bu şişene kadar yumurta e, yapıyorum kendime. Bunu yapana kadar zaten bu hazır olmuş oluyor. O da yaklaşık olarak on dakika. Yani on dakika beklerseniz tam manasıyla hazır olmuş olacaktır.
Ee, yani aslında diyeceksiniz ki bunun için niye video çektin? Yani hem video yokluğundan hem de genellikle bakıyorum YouTube'a öyle böyle tarifler veriyorlar ki yani sanarsın yulaf yemek inanılmaz zor bir şey yani. Aslında e, kolay yapsak zaten daha lezzetli bir şey ortaya çıkıyor. Ben de denedim e, fıstık ezmesi koymak. E, evet, bunun yanına mesela şey konulabilir. Bir adet muz konulabilir. O ekstra olarak güzel gider. Ama ne bileyim, çok fazla bir şey eklemek de bazen gerçekten tadını berbat edebiliyor. Tadı iyi olsa bile genellikle e, karışımı çok e, iyi durumda olmuyor. Çok kalın oluyor ve yiyilebilecek durumda değil. E, bu yüzden e, böyle tarifi kullanabilirsiniz. Ha, eğer kilo alıyorsanız falan o zaman tabii ekleyebilirsiniz ekstraları veya ekleme şansınız varsa. Ama en basitinde diyelim hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız veya e, ne bileyim çok fazla şeyle uğraşmak istemiyorsanız bu tarif var ya, yani bunu yapın sonra teşekkür edin diyebilirim. Şimdi zaten fark ederseniz suyunu yavaş yavaş çekmeye başladı. Şimdi biraz daha bekleyeceğiz ve birlikte tadım testini yapacağız. O zamana kadar ben yumurtamı pişiriyorum ve sonra böyle karıştırmamız lazım yulafı homojen hale gelsin diye. Ve son hali böyle yani. Hem sade hem güzel. Şimdi tadım testini yapalım. Zaten ben neredeyse her gün yapıyorum, o yüzden benim için aynı şey ama sizin için tarif etmek istiyorum. Güzel arkadaşlar, yani denemenizi öneririm. Ekstra bir şey eklemek isterseniz yine ekleyebilirsiniz. Ancak en basitinden bunu uygularsanız hem lezzetli hem de az malzemeyle güzel bir şekilde yulafı yemiş olursunuz. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahıska. Boom.